Davanın ihbarı dilekçesi örneği eksi bir. Adana Mahkemesi H A K İ M L İ yumuşak G I N E. Davayı ihbar eden davalı. Vekili, Avukat Saim İ N C E K A Ş Adana. Davacı. Vekili. İhbar olunan. Konu. Davanın ihbarı talebimizden ibarettir. Açıklamalar. bir. Müvekkilim sevk ve idaresindeki ve mülkiyeti kendisine ait olan, plaka sayılı araçla seyir halindeyken, tarihinde davacının maliki bulunduğu, plaka sayılı araca çarpması sonucu maddi hasarlı trafik kazası meydana gelmiştir. iki. Müvekkilimin aracını, tarihleri arasını kapsayan, poliçe numara ile, sigorta A Ş, Y zorunlu mali mesuliyet sigortası yaptırmıştır. üç. Bu nedenle davanın sigorta şirketine ihbar zorunluluğu doğmuştur. Sonuç ve istem. Arz edilen nedenlerle davanın ihbar edilmesine karar verilmesini saygılarımızla arz ve talep ederiz. Davayı ihbar eden davalı vekili. Avukat. Davanın ihbarı dilekçesi eksi iki. Adana, Asliye Hukuk Mahkemesi'ne. Dosya numara. Davayı ihbar eden, davalı, vekili, davacı, vekili, dava kendisine ihbar edilen, T, konusu. Açıklama. bir. İş bu dava, müvekkilin müteselsil kefil olması sebebiyle şahsına karşı açılmıştır. iki. Müvekkilin bu davayı kaybetmesi halinde, asıl borçlu X'e rücu etmesi söz konusu olabilecektir. üç. Bu itibarla, davanın, H M K, M D, altmış bir V D, hükümleri çerçevesinde X'e ihbarını istemekteyiz. Sonuç. Sunulan nedenlerle, X'in müvekkilimin yerine geçerek davayı takip etmesi ya da müvekkilime katılması gereğinin X'e H M K, M D, altmış bir V D, hükümlerine göre, ihbar edilmesini, vekaleten arz ve talep ederim, saygılarımızla, yirmi altı Haziran iki bin on sekiz. Davalı X vekili avukat. Davanın ihbarı dilekçesi eksi üç. Adana Asliye Ticaret Mahkemesi. Sayın Hakimliğine. Dosya numara iki bin on sekiz, E. Davalı. Vekili. İhbar olunan. Konusu. Davanın ihbarı taleplerimizi içerir. bir. Mahkemenizin yukarıda belirtilen esasında kayıtlı bulunan dosyanın davacıları tarafından müvekkilimiz aleyhine açılmış maddi tazminat davası halen derdesttir. iki. Bu dava ile ilgili olarak, müvekkilimiz, işleten sıfatıyla dava edilmiştir. Müvekkilin otuz dört, plakalı aracı komisyoncu, aracılığı ile üçüncü kişi, e kiralanmıştır. Aracın işleten sıfatı bu kişiye geçmiştir. üç. Bu nedenle de aracı kiralayan, davaya feri müdahil olarak katılımını teminen, kendisine davanın ihbar edilmesinde tarafımız açısından hukuki yarar bulunmaktadır. Zira, davayı kaybetmemiz halinde, davacı tarafa ödemek zorunda kalacağımız miktar kadar kendisine rücu etmemiz söz konusu olacaktır. dört. Yukarıda açıklanan nedenlerle, tarafın davaya feri müdahil olarak katılmasını sağlama amacıyla, derdest olan davamızın adı geçen üçüncü kişiye ihbar edilmesini mahkemenizden istemek zorunluluğu doğmuştur.
Sonuç ve talep. Yukarıda kısaca açıklanan nedenlerle davanın adı geçen, A ihbar edilmesine karar verilmesini saygılarımızla arz ve talep ederiz. Davalı, vekili, avukat. Davanın ihbarı dilekçesi örneği eksi dört. X Asliye Ticaret Mahkemesi Hakimliğine. Dosya numara, iki bin on dokuz. E. Davaya cevap veren, davalı, iki nokta, vekili, iki nokta, davacı, iki nokta, davaya katılması istenen, iki nokta, konu, davaya karşı cevaplarımızın ve X Sigorta Anonim Şirketi'nin davaya dahil edilmesi isteminin arzıdır. Açıklamalar. iki nokta. Müvekkile ait, plakalı araç ile davacı şirkete ait, plakalı araç dört Ocak iki bin on dokuz tarihinde bir kazaya karışmışlardır. Davacı yanın zararlarının karşılanması amacıyla, T L müvekkile ait sigorta şirketi tarafından ödenmiştir. Davacının zararlarının tamamının karşılanmadığı bahisle haksız ve mesnetsiz olarak açtığı huzurdaki davanın reddi gerekmektedir. Şöyle ki: bir. Müvekkilin tüm olumsuzluklara rağmen iyi niyetli olarak davacı yan ile anlaşmaya çalışması ve davacının zararlarını karşılama iradesini ortaya koymasına karşın, davacı şirket hayatın olağan akışına uygun olmayacak şekilde altmış üç gün aracının iş göremez olduğunu iddia etmektedir. Ancak, kayıt tarihli oto mecburi mali mesuliyet ekspertiz raporunun beşinci sayfasında bulunan notlar bölümünün yedinci paragrafında, vasıta sahipleri X tarihinde onarımı kabul etmeleri sebebiyle onarım aşamasına geç başlanmış ve ekspertiz raporu tanzim süreci bu sebeple uzamıştır, belirtilmiştir. Görülmektedir ki aracın davacı tarafından işletilememesi sebebiyle zararının artması kendi kusurundan kaynaklanmaktadır. T B K M D elli iki uyarınca, zarar gören, zararı doğuran fiile razı olmuş veya zararın doğmasında ya da artmasında etkili olmuş yahut tazminat yükümlüsünün durumunu ağırlaştırmış ise hakim, tazminatı indirebilir veya tamamen kaldırabilir, belirtilmiştir. Ayrıca müvekkilin sigorta şirketi tarafından, davacı şirkete ödenen X T L ve davacı yanın aracın onarımını geç kabul etmesi sebebiyle zararın artmasında etkili olduğu göz önüne alındığında, ek bir zararın olmadığı, bu nedenle açılan davanın haksız olduğu ortadadır. Ek eksi bir. iki. Kaldı ki dava dilekçesinde Ocak ve Şubat aylarında aracın kullanılamadığı söylenmesine rağmen yirmi sekiz gün olan Şubat ayında da Ocak ayı fiyatı ile aynı düzeyde zararın olduğunu iddia etmesi kötü niyetlidir. Milli Eğitim Bakanlığı Özel Motorlu Taşıt Sürücüleri Kursu Yönetmeliği'nin yedinci maddesinde belirtilen on dört saatlik süre bir kursiyerin eğitim döneminde alacağı direksiyon eğitim saatidir. Aynı yönetmeliğin on altıncı maddesinin yedinci fıkrasında bir eğitim döneminin altmış gün olduğu ve on altıncı maddenin dördüncü fıkrasında direksiyon eğitimi dersleri her bir kursiyer için ayrı ayrı olmak üzere günde iki saatten fazla yapılamaz denilmiştir. Bu nedenle yapılan zarar hesabı da gerçeğe ve hakkaniyete uygun değildir. Milli Eğitim Bakanlığı'na şikayet hakkımız saklı kalmak kaydıyla. üç. Müvekkilin sevk ve idaresinde olan X plakalı araç X Sigorta Anonim Şirketi A Ş tarafından X poliçe numaralı zorunlu mali sorumluluk sigortası yapılmıştır. Bu nedenle davanın X Sigorta A Ş Y ihbarı gerekmektedir. Ek eksi iki.
dört. X Sigorta Anonim Şirketi A, Ş, tarafından davacı şirkete, T L ödemesi ve davacı yanın aracın onarımını geç kabul etmesi sebebiyle zararın artmasında etkili olduğu göz önüne alındığında, ek bir zararın olmadığı, bu nedenle açılan davanın reddine karar verilmesi gerekmektedir. Hukuki nedenler. H M K, T, T, K, T, B, K, Milli Eğitim Bakanlığı Özel Motorlu Taşıt Sürücüleri Kursu Yönetmeliği ve sair yasal mevzuat. D E L I L E R I M I Z. X Sigorta Anonim Şirketi A, Ş, tarafından, poliçe numaralı zorunlu mali sorumluluk sigortası, oto mecburi mali mesuliyet ekspertiz raporu, bilirkişi incelemesi, yemin, sair takdiri ve yasal deliller. Netice ve talep. Yukarıda açıklanan ve sayın mahkemenizce resen gözetilecek gerekçelerle. bir. Dava dilekçesinin X Sigorta Anonim Şirketi A, Ş, Y tebliğ edilerek kendilerinin davaya dahil edilmelerine karar verilmesini. iki. Mesnetsiz ve kötü niyetli açılan davanın tüm yönleri ile reddiyle, yargılama masrafları ile vekalet ücretinin davacı yana yükletilmesine karar verilmesini vekaleten arz ve talep ederiz, saygılarımla. Cevap veren davalı vekili, avukat, ekler. bir. Zorunlu mali sorumluluk sigortası poliçesi. iki. Oto mecburi mali mesuliyet ekspertiz raporu. üç. Vekaletname. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.